Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. İzleyene özel fal bakacağım arkadaşlar. Varsa aklınızdan geçen bir soru, bir düşünce niyet edebilirsiniz. Bakalım neler var, ne söyleyecek fincanımız. Evet, içinizde birikmiş sıkıntı ama atacaksınız, hepsini atacaksınız. Burada bakın, e, sevinçli haberleriniz var. Ama içinizde de birikmiş e, sıkıntı var. Biraz böyle e, şey de olabilirsiniz. Etrafınızda güzel bir şey olunca tadını çıkaramayacak hale de gelmiş olabilirsiniz. Ama bu durum bitiyor. Çok az kalmış yani, kuyruğuna gelmişsiniz. Birisi size e, yularından tutmuş bir deveyi çeke çeke getiriyor. Bakın e, görüyor musunuz? Getiren kişi de bedevi gibi. Gerçekten bir çöl sanki böyle bir canlandı gözümde. E, bakar mısınız? Aynı o bedeviler gibi deveyi tutmuş ipinden çekip getiriyor arkadaşlar. Ama e, bu devenin karnında da bir şey var, böyle bir bebek gibi. E, şurada bir şey var, yani üzeri çok yüklü değil. E, hani büyük, çok büyük bir kısmet değil açıkçası, yani çok yüklü e, değil ama yine de büyük aslında. Fakat e, bir dediğim gibi hani bir mesela yavrusu olan bir deveyi düşünün, onu da beslemek zorunda değil mi? Onu da taşımak zorunda. E, biraz böyle bir şey var. Bundan alacağınız pay e, hani ona da gidecek gibi düşünebilirsiniz. E, yeni bir ilişki başlayabilir. Yalnız olanlar ya da yakın zamanda ilişkisi bitmiş olanlar barışabilir. E, daha önce de bir bağı olan iki insan bir araya geliyor. Eğer bu yeni bir ilişki ise tanıdığınız bir insanla, hani e, belki bugüne kadar arkadaşlık ilişkisi içinde olduğunuz ya da hani ailecek tanıdığınız, görüştüğünüz bir insanla aranızda ilişki başlayabilir arkadaşlar. Evet, bir şey dönüşüm geçiriyor. Yani e, tırtıl kelebek değil de mesela sanki bir tırtıl e, büyüyüp bir ata, bir ejderhaya dönüşüyor gibi düşünebilirsiniz. Hani o larvalar, e, ceninler hep böyle tırtıla benzer ya, öyle bir formda bir şey ama daha ne olacağı belli değil. Hani böyle e, baktığınızda mesela internetten falan bakabilirsiniz. İşte insan e, cenini de aynı görünüyor, kertenkele cenini de aynı görünüyor. O ilk etapta e, rahimde böyle larva birbirine benziyor yani hepsi daha sonra büyüdükçe e, şekilleniyor. Burada bir larva ama kafası böyle e, biraz ata benzer. E, ben ata benzettim yani, biraz ejderhayı da andırıyor ama ne olacağı hani bu e, aslında size bağlı bir şey, yeni bir şey, e, yavru bir şey, bir fidan ektiniz. Bunun ne olacağı e, sizin onu ne kadar e, sulayacağınıza, ne kadar iyi bakacağınıza vesaire bağlı gibi düşünebilirsiniz. Hayatınızda yeni başlayan bir şey e, şekil alıyor ve ona o şekli verecek olan sizsiniz. Yani aslında bir çocuk yetiştirmek gibi, siz ne öğretirseniz o onu alacak.
Bu elinizdeki şey de acaba ne olacak ne olacak diye düşünmeden kendiniz ona şekil vereceğinizi, siz ne isterseniz o yöne doğru değişeceğini bilerek hareket ederseniz istediğiniz hale getirebilirsiniz. Haberler geliyor, e, farklı farklı üç yerden haberler geliyor. Aslında bu şey gibi üç kişi arasında dönen bir e, dedikodu gibi, hani üç, üç kişi size bir olayı farklı farklı anlatıyor gibi. E, böyle üçünü de karşınıza almışsınız ama birbirlerinden haberleri yok yani. E, Ayşe ile konuşuyorsun burada, onun anlattıklarını söylemeden burada Fatma'ya soruyorsun ne oldu diye. İşin aslı astarı nedir? Bu üç farklı yerden öğrenerek hareket etmeye çalışıyorsunuz ama bu e, şey gibi, böyle bir iş yapacağınızı düşündüğünüz zaman sanki bir o işi yapanla, e, bir o işi yapanın müşterisiyle konuşmak gibi e, bilgi toplamaya çalışıyorsunuz ama etrafınız çok aydınlık. Anlatanların bu konu neyse anlatanların söylediği olumsuz şeylere çok inanmayın. Çünkü e, hani olur ya böyle mesela adam bir iş yapıyordur, işi çok iyidir, ay kötü der ya da işte birisine hasta hastayım dersiniz, o der ki ben daha çok hastayım. Hep böyle insanların kendini daha kötü gösterme eğilimi vardır ya. Ee, öyle düşünün bunu da, anlattıkları olumsuz şeylere çok inanmayın. Yani size karamsar tablo çizenlere güzel şeyler biraz size kötü gibi lanse ediliyor olabilir. Evet, arkanızdan heybenizi didikleyen birisi var. Canlarım benim, e, sanki böyle hani e, düşünün ki sırtınızda bir heybe var, bir sırt çantası var, ağzı açık kalmış. Oradan bir kuş gelmiş, gagalıyor gagalıyor, bir şeyler koparıyor. Sizden farkında değilsiniz. E, yani böyle sizin sırtınızdan geçinen, sizin sırtınızdan nemalanan, e, sırtında taşıdığınız, hep böyle işini gücünü belki size yaptıran, e, hani kolaycı bir tip var. E, bu tipi arkanıza biraz iyi kollarsanız kendinizden uzaklaşabilirsiniz, uzaklaştırabilirsiniz. Bunun bir de yandaşı var. Onun arkasında bir tane daha var yani. E, hem kendi böyle sizin heybenizden alıyor hem de arkadakini de besliyor. Haberiniz olsun canlarım benim. Yani bu kişi farkında olduğunuz, göz yumduğunuz birisi olabilir. Sürekli sizden bir şeyler talep eden e, ve hani söylene söylene de olsa yerine getiriyorsunuzdur belki ama siz bunu getirine yerine getirmeye devam ettikçe o bir de e, bir başkasını daha sizin sırtınıza bindirebilir. O yüzden dikkat edin. Eğer mesela iş yerinde falan sizin üstünüze size ait olmayan bir görev size yüklendiyse, kendi kendinize niye bunu ben yapıyorum deyip yine de söylene söylene de olsa yapıyorsanız bence devam etmeyin. Çünkü e, bu sefer hani kötü bir laf var da söylemeyeceğim şimdi, yani daha çok yüklerler sırtınıza. Başka bir şey daha yüklerler.
Birisiyle bir e, köprü kurmaya çalışıyorsunuz. E, ya küs olduğunuz birisiyle barışmak için iki tarafta adım atıyor. Ya bir ortaklık e, olabilir. Böyle sanki e, bir nehrin iki kıyısından e, birbirinize ip atıyorsunuz. Bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. E, bir ortak nokta, aradaki bağı güçlendirmeye çalışıyorsunuz. Bunu iki tarafta istiyor. E, o yüzden e, bir barışma, bir uzlaşma, bir ortaklık, bunların herhangi biri olabilir. Bir köprü kurulacak bir insanla aranızda. Ya beklediğiniz bir şey var kazançla ilgili, parayla ilgili ama e, hani eğer olmadıysa henüz diye söylüyorum. Eğer kimseye anlatmadıysanız kafanızdakini sakın anlatmayın, bekleyin. E, hani ailenize bile, en yakınınıza bile biraz daha böyle netleşene kadar anlatmayın. E, eğer anlattıysanız e, sırf anlattığınız için bu iş dağılabilir yani. Biraz o etrafında konuşma var çünkü o musluğun. E, hani olmadıysa söylemeyin yani, henüz böyle bir şey yaşanmadıysa. Anlatmazsanız çok güzel olacak, sorunsuz bir şekilde olacak. E, S ve C harfleri isminde, soy isminde olan birisi. E, bu kişiden de yine bir güzel bağlantı, yine işle ilgili, yani kazançla ilgili ya bir bir konuda yardım edecek size, ya bir yol açacak, ya bir işe girmenize ön ayak olacak. S ve C harfleri var. S ve C, bu da hangi isimde var ki? E, Sacit falan olabilir. Ya da mesela Cesim. Cesim diye isim var değil mi? Ya bunun etrafında mantarlar var. Bu kişi böyle biraz bolluğu, bereketi kendine çeken, toplayabilen bir insan. Hani ormanda mantarların yerini bilen birisi yani. Size rehberlik ediyor, size de öğretecek gibi düşünebilirsiniz. Ee, güzel bir şey alacaksınız bu insandan. Aileden ya da akraba birisiyle, yani bir akrabalık bağı olan birisiyle, hani yakınlık derecesini bilmiyorum ama bir tartışma, birisine sırt çevireceksiniz. Hatta yani sırtınızdan vurduğunu düşündüğünüz için sırt çevireceksiniz. Yani arkanızdan belki söylediği bir şeyi, belki siz bakmazken yaptığı bir yanlışı görüp e, bu kişiden uzaklaşacaksınız, sırt çevireceksiniz ona ama arkanızdan geliyor, yani üstünüze düşüyor. Siz sırt çevirdikçe o daha çok böyle sanki kendini aklamaya çalışıyor yani, hani dur bak öyle değil diye peşinizden geliyor. E, biraz böyle bu insana e, nasıl diyeyim, dinlememeniz lazım yani.
Evet, yine yakın çevreden e, akraba olmayabilir ama komşu falan olabilir. Haneye yakın birisi, haneye gelen giden birisi haneye sıkıntı veriyor. Bir talepkarlıkla bir sıkıntı veriyor. Yani bu haneden bir şeyler bekliyor, bir şeyler istiyor. E, böyle sürekli sürekli kapıyı çalan komşular olur ya, hani bir bahaneyle, ama sürekli kapıyı çalması bile rahatsızlık verir. Buna benzer bir durum olabilir. Ee, sürekli bir talep halinde, yani şey de yapamıyorsunuz, uzaklaştıramıyorsunuz da. Çok bitişik yani, hane duvarına bitişik çıkmış bu kişi. Evet, ailenizden olup uzakta olanlar varsa haneye onlar gelebilir. Böyle şehir dışında, yurt dışında yaşayan işte kardeşiniz e, vesaire ya da mesela eşiniz uzakta çalışıyorsa uzaktan ama haneden olan birisi geliyor haneye. Hatta bir değil birkaç kişi de olabilir de birkaç gel git de yapıyor olabilir. Yol üzerinde böyle birkaç kişi gibi bir hareket halinde çıkmış. Evet, bir e, Ya evde böyle evde durmakla dışarı çıkmak arasında sanki böyle bir e, nasıl diyeyim, bir lastik bir iple bağ- bağlandığınızı düşünün e, evde, yani eve bağlı o ip. Belli bir yere kadar uzaklaşıyorsunuz, lastik gerildiği anda hop tekrar sizi aynı yere çekiyor. Haneyle ilgili böyle bir sıkıntı var. Hani ilerleme kaydediyor ediyor, e, artık bir şeyler değişiyor zannediyorsunuz, hop tekrar aynı yere geliyor. Tam olarak böyle lastik gibi hani e, geriliyor geriliyor, işte şuraya kadar geliyorsunuz, geri fırlatıyor sizi buraya bağlı olduğu yere. E, böyle bir durum var hane içinde. Bu artık manevi bir şey mi, maddi bir şey mi, bu değişmesi gereken e, merkezinden uzaklaştırmaya çalıştığınız şey ne bilmiyorum. Tam yol kat ediyorsunuz, geri sarıyor. Bu konu gündeme gelecek. Bu konuyla ilgili haneden birisiyle tartışabilirsiniz. Evde değiştirmek istediğiniz çok temel bir şey yani. Çok merkezde, ortada bir şey yani. Artık düzeldi diyorsunuz, başa sarıyor. Yani bu, bu konu sizin gündeminizde olacak bu ara. Aile içi işte şeyler, ilişkiler biraz böyle o lastikle bağlı gerilmeler. Canlarım benim, bir dedikodu, e, böyle dedikodu da demeyeyim de yalan haberler silsilesi gibi hani e, dedikoduya benzer işte böyle bir spekülasyon dolaşacak yine bu akraba çevresinde. E, ama böyle hani konuyla ilgili o kadar çok konuşuluyor ki neye inanacağınızı, ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Bu bir planla ilgili de olabilir. Hani bir şey danışırsınız akrabalarınıza, ailenize, işte herkes farklı bir fikir verir, kafanız iyice çorba olur. Böyle düşünebilirsiniz. Çok karmaşık bir la, yani laf kalabalığı var açıkçası.
Ama şey değil, kötü değil. Yani böyle kafanız çorba olursa da biraz beklemeye alın konuyu. Tekrar kafanız sakinleşince tekrar düşünürsünüz. Bu güzel bir konu, aydınlık bir konu yani. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Bir başka videodan yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.